Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere Instagram üzeri mesaj D M kutusuna bir oya modeli gönderdi takipçi. Videosunu çeker misin diye ben de sizler için hemen modelimi kurdum. Ve Bismillah deyip başlayacağız. Yazmam hanımlar saks mavisi, Cenk ya da Reyhan marka kullanabilirsiniz. Şöyle ipim altın başak dört yüz otuz, altın başak altı yüz sarı rengimiz. Herhangi bir, bir beyaz ip olabilir. Altın başak dört yüz otuz dörtte yeşil tonumuz. Şöyle kullanmış olduğum tığım da tulip yirmi iki numaradır. Ve sizlere modelimi göstereyim. Ben bugün böyle bu renklerde çalışma yaptım. Farklı olsun diye. Hani her zamanki renkleri kullanmak istemedim. Böyle güzel bir renk çalışması yaptım. Şimdi ipimi tığ battıma sabitliyorum. Şimdi sıfırdan başlangıcı göstermek için herhangi bir tığ battıya şöyle giriş yapıp ipinizi sabitleyin hanımlar. Bakın sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya girip bir ve iki de çıktım. Tepesine ben üç tane zincirle zincir kapatıyorum. Siz istediğiniz sayılarda çekebilirsiniz. İster dört, ister beş zincir çekebilirsiniz. Araya bir zincir. Tığımı ipimi aldım. Yine ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bu şekilde sıfırdan başlangıcı gösterdim hanımlar. Böyle devam ediyoruz. Şimdi ilk başlangıcı gösterelim. Ben yine kaldım, kaldığım yerden devam ediyoruz. O ilk başlangıcı hatırlayan hanımlar bu şekilde devam edip bir zincir tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya girip bir ve ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çekip tepeye kapattım. Yine bir zincir araya tığımı ipimi aldım. bir, bir ve ikili trabzan, bir, iki, üç zincir tepeye kapatıyorum. Bir zincir tığımı ipimi aldım. bir ve ikili trabzan. Yine aynı şekilde tepeye kapatıyoruz. Şimdi hanımlar şu iki çiçek arasında şöyle söyleyeyim. sekiz tane bu işlemde yapıyoruz. dokuzuncu da bu çiçekli kısmı yapacağız. Şimdi üç, altı, sekiz tane yaptım. Araya bir zincir çektim. Tığımı ipimi alıyorum. bir ve ikili trabzan.
Kapatıyorum. Yani buraya on tane yapıyoruz. Sonra çiçeği konduracağımız yere tamamlıyoruz. Yine bakın şöyle tığımı ipimi aldım. Bir ve ikili trabzan. Şimdi burada hanımlar bakın üç, altı, sekiz tane yaptık. Şimdi buraya zincir çekip şu dal kısmımızı yapacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Tersine çevirdim. Bakın ortadakini bırakıyoruz. Şu yandakinden girip ipimizi buraya sabitliyoruz. Bir zincir çektim. Modelimi düze döndüm. Hemen yaprağımızı yapıyoruz. bir ve ikide çıktım. Tığıma bir kere ipimi doladım. bir, iki ve üçte çıktım. Tığıma iki kere ipimi doladım. iki, pardon, iki, iki ve iki. Tığıma iki kere ipimi doladım. Bir aldım. Bakın bir, iki, iki ve iki. Yaprak iş sistemini bilenler bunu bilir. Yine tığımı iki kere ipimi doladım. Bir aldım. iki, iki ve iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye kapattım. Geri kalan kısma sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım ve hemen orta kısma bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. on iki zincir çektim ama hemen bakın şöyle kapattım. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi kapattım buraya. on iki tane zincir çektim. Hemen buraya batmadan sık iğne yaptım. Altıncıyı da zincirimde girip kapattım. Bir zincir, tığımı ipimi aldım. Bir ve ikili trabzan. Tığımı ipimi aldım. Bir, iki, üçlü trabzan. Tığımı iki kere ipimi doladım. iki, iki ve iki. Tığımı iki kere ipimi doladım. bir, iki, iki, iki. Tığımı iki kere ipimi doladım. bir, iki, iki, iki. Yine aynı şekilde iki, iki alıp yukarı çıktık. dört zincir, tepeye kapatıyorum.
Yine beş tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört ve beşinci sık iğnem, altıncıyı da zincirimizden girip kapatıyoruz. Bakın yaprak kısmı. Şimdi bu tam son trabzanın buradan giriyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz buraya. Bir zincir, tığ ipimi alıyorum. Hemen sıradaki tığ battıya girip ikili trabzan, üç zincir kapattım. Araya bir zincir çekiyorum. Tığ ipimi alıyorum. Bakın bir ve ikili trabzan, üç zincir tepeye kapattım. Araya bir zincir. Şimdi o küçük pıtırcıklı işlemi de yapmak için burayı da göstermem gerekiyor. sekiz tane trabzan yapıyoruz. Pıtırcıklı trabzan mı desek artık. üç zincir tepeye kapattım. Hep aynı işlemi yaptığım için hızlı yapıyorum hanımlar. İkili trabzan, üç zincir çekip tepeye kapattım. Kaç tane oldu? altı tane. Tığımı ipimi aldım. İkili trabzan, bir iki üç zincir kapattım. Araya bir zincir, tığımı ipimi aldım. İkili trabzan, bir iki üç zincir kapattım. üç altı sekiz tığımı ipimi aldım ve son trabzanımı yapıyorum. Bakın sekiz tanesini yaptım. dokuzuncu trabzanı yapıyoruz. Şimdi üç dört beş altı yedi tane zincir çekip aradan girip yedi zincirimi buraya kapattım. bir iki üç dört zincir çekip çevirdim. Şu yedi zincirin orta kısmına girip kapatıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz ve on tane zincirimi çekip düze dönüyorum. Hemen aynı noktaya girip bakın şöyle aynı noktaya girip on zincirimi çektim. Bakın yine aynı noktaya girip ipimi alıyorum. Bakın şöyle aynı noktaya girdim. İpimi aldım. Bakın öndeki ilmekten ilmeği arkadaki ilmekten çıkartıyoruz. Kapattık. Bir zincir, bakın şöyle bir zincir, tığım ipimi alıp sıradaki trabzanıma giriyorum. Tığ battıma pardon. İkili trabzan yapıp devam ediyoruz. Bir zincir, tığım ipimi aldım. Yine ikili trabzan, üç zincirle kapattım. Araya bir zincir. Bu şekilde Burayı tamamlıyoruz hanımlar. Bakın dokuzuncu da yaptık. onuncu da zaten çiçeğimize konduruyoruz. Şimdi beyaz ipimi alıp hemen diğer işlemlere geçelim. Biraz uzun işimiz var. <clears throat> Evet, beyaz ipimi aldım. Hemen şu orta kısım var ya yuvamız, şu zincirimizin kalan kısmına girip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir aynı yuva içine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir aynı noktaya kapattım. Yine tekrardan kaç tane oldu? üç, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı noktaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı noktaya girdim, kapattım. Toplamda altı tane yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ve orta kısma giriyorum. Devam ediyoruz. Bakın altı tane, bir zincir. Burada ipimi <clears throat> koparttım. Bakın aynı işlem. Bura tamam. Şimdi mavi ipimi alıyorum. Şöyle hemen aldım. İpim düzde şu şekilde. Hemen şu beyaz yuvamın içine girip bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın iki tane sık iğne. Bir, iki zincir. Döndük, diğer beyazlı yuvadan giriyoruz. Bir sık iğne ve ikinci sık iğne, araya iki zincir, devam ediyoruz. Bir ve iki sık iğne, iki zincir, yandakinden giriş yapıyorum. Bir, iki sık iğne, iki zincir. Yine aynı yuvaya bakın şöyle kapattım. iki zincir, sıradaki yuvaya girdim. Bir sık iğne, İkinci sık iğnemi de yaptım. Birinci sıramız bu şekilde. bir, iki, üç zincir döndürdüm. Tığım ipimi aldım. Bakın aynı sık iğneye bir tane daha bir, iki ve üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Bakın aradan giriyorum. bir, iki de çıktım. iki ilmeğim tığımda duruyor. Tığımı ipimi aldım. Bakın iki zincir çektiğimiz noktaya girip bir, iki, iki ve son iki. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tığım ipimi aldım. Şimdi şuradaki sık iğnelerden girip bir, iki. Tığımda iki tane kaldı. Yine tığıma ipimi doladım. bir, iki, bakın son iki ve son iki. Bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradaki iki zincirli kısma giriyorum. bir ve iki de çıktım. Tığımı ipimi alıyorum. bir, iki de çıktım. Son ikiye aldım ve son ikiye aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığım ipimi aldım. Sık iğnemden giriyorum. bir, iki. Tığım ipimi aldım. Yandaki sık iğnenin tepesinden girip bir, iki. Bakın üç tane kalıyor. İkisini kapattım. Sonra ikisini kapattım. bir, iki, üç, dört tane oldu. Ay pardon, dört zincir. Şimdi bir, iki, üç, dört. beşinci yuvamız. Şimdi buraya tığıma iki kere ipimi doluyorum. Burada şimdi uzun trabzan yapacağız. iki, iki aldım. Son iki tığımı iki kere tığ, ip doladım. bir aldım. iki, iki, son iki ve son iki. bir, iki, üç, dört. Burada hanımlar e, şu sivriliği yapabilmek için şu orta kısımdakileri biraz uzun trabzanlı yapacağız. Tığımı iki kere ipimi doladım. Bakın aynı noktaya girip bir aldım, iki ve iki. Tam istediğim gibi olmadı hanımlar. Tığımı iki kere ipimi doladım. Aynı noktaya girdim. bir, iki, iki. Son iki ilmeğimi bıraktım. Tığımı iki kere ipimi doladım. Aynı noktadan yine bir, iki, iki ve bakın son iki, son iki. Bakın aynı yere iki uzun trabzan yaptık.
dört tane zincir, tığıma bir kere ipimi doladım. Sık iğneden giriyorum. bir ve ikili trabzan. Şöyle iki de çıktım. Tığımdaki iki ilmeğim duruyor. Yanındaki sık iğneden giriyorum. bir, iki, iki ve son iki. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı bir kere ipimi doladım. Sıradaki bakın hem aradaki zincirlere hem sık iğnelere batarak devam ediyoruz. Yine tığımı ipimi aldım. Devam ediyorum. bir, iki, son ilmek üç tane kaldı. İkisini kapattım. Son iki kapattım. Burayı istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Son üçünü de kapatabilirsiniz. Ben böyle yaptım hanımlar. Tığıma bir kere ipimi doladım. Sık iğneli kısma giriyorum. bir ve iki de çıktım. Tığımı ipimi doladım. Yine sık iğneli yerden giriyorum. bir, iki, son iki, son iki. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı ipimi doladım. Bakın aradan giriyoruz. Şu ara iki zincirli kısma girdim. bir, iki, tığımı ipimi aldım. bir, iki, iki aldım ve son ikiyi aldım. bir, iki, üç, dört zincir ve son olarak son sık iğnelerden giriyorum. Birincisinden bir ve iki, tığımı ipimi aldım. Yine aynı şekilde sık iğnemden giriyorum. Giremedim tabii ki. Burası biraz ilk başlangıç olduğu için sıkı. Girdim, bir aldım, iki, iki ve iki. Şimdi burayı sayalım isterseniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bura tam tepe nokta. Şu kısım tepe noktamız. bir, iki, üç, dört, beş tane de burası. Ve şimdi burada hanımlar direkt hemen şu yaprağımızın dört zincirli kısımdan girip sık iğne yapıyoruz. Bir zincir modeli döndürüyoruz düz kısmımıza. Ve ilk yuvadan girip sık iğne yaptım. üç zincir, tığ ipimi aldım. bir, iki ve üçte çıktım. Yine üçlü trabzan, yine üçlü trabzan. üç tane zincirden sonra üç tane trabzan ve üç zincir çekip yuva içine kapattım. Bu şekilde. Diğer yandakine sık iğne ile giriş yapıyorum. üç zincir, tığ ipimi aldım. Sık iğne trabzanlarımı yapıyorum. üç zincirden sonra üç tane trabzan, sonra bir, iki, üç zincir, aşağıya yuvama kapattım.
Evet hanımlar, yine devam ediyoruz. Videom kesildi. Yandaki yuvaya girip sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı ipimi alıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. bir, iki, üçlü trabzan. Tığımı ipimi alıyorum. bir, iki, üçlü trabzan ve üç zincir çekip aşağıya yuva içine girip kapatıyorum. Ben şimdi kamera arkasında şuraya da şuraya da aynısı aynı bu işlemden yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın beşinciye kadar devam ettirdim. üç zincir aşağıya yuvama girip kapattım. Bakın beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tanesini yaptık. Şimdi altıncı kısma gelince sık iğne ile kapattım. iki zincir, tığımı ipimi alıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Tığımı iki kere ipimi doladım. iki, iki ve iki. Şu tepe noktadaki işlemimizi yapıyoruz hanımlar. Yine tığımı iki kere ipimi doladım. Bir aldım. İki kere doluyoruz. bir, iki, iki ve iki. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tepe noktaya kapattım. Şimdi tığımı iki kere ipimi doladım aşağıya. iki, iki, iki trabzan aldım. Tığıma bir kere ipimi doladım. Bir aldım, iki, üçlü trabzan ve sonra iki zincir çekip aşağıya aynı kutu içine kapatıyoruz burayı. Yandaki yuvaya girip sık iğne ile sonra üç zincir ve aynı işlemi burada devam ettiriyoruz. üç zincir ve üç tane trabzan, sonra üç zincir kapattım. Belki hızlı yapıyor gözükebilirim ama aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Sık iğne ile giriş yaptım. üç zincir, tığımı ipimi alıp bir, iki, üçlü trabzan.
bir, iki, üçlü trabzan. Üçüncü trabzanımı da yaptım ve üç zincir çekip aynı yuva içine kapattım. Ve geri kalan kısma da işlemlerimi yapıp geliyorum ben hanımlar. Evet hanımlar, sonuncuyu beraber yapalım, aklınızda bir şey kalmasın. Çünkü hepsi aynı sistem, aynı yerlere batıp devam ediyoruz ara kısımlara. Yine trabzanımı yapıyorum. üç zincir aşağıya aynı yuva içine girip kapattım. Bakın burayı da hemen şu yaprağımızın tepesinde dört zincirli kısma girip sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi yakıyor. Ay pardon, yakıyorum derken ipimi kesiyorum. Şöyle iplerimi saklayayım. Evet. Bu aşamamız da tamam. Şimdi şu tepedeki sarı pıtırcığımızı da yapalım ve modelimizi tamamlayalım. Evet, ipimi aldım. Şöyle bir tur çevirip düğüm attım. Tepe noktada şu beş zincir çektiğimiz noktadan giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aynı noktaya beş kere beş tane zincir çekip kapatacağız. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tamamında bu şekilde devam ediyoruz ve bitiyor. İpimi burada kopartıyorum ve son şu kısımda da bir tane pıtırcığımız var. Onu da yapalım. Düğümümü yaptım. Bakın şurada on zincirli kısmımız vardı ya, on zincir çektiğimiz. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir tepeye kapattım. bir, iki, üç, dört zincir aynı noktaya kapattım. dört zincir çekip dört tane bu işlemden yapıyoruz. Bu şekilde burada tamam. Kapattım. Bir zincir çektim. Ben şimdi iplerimi temizleyip geliyorum hanımlar. Modelim bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben bir de ütü yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimi ütüledim.
Ve sizlere şimdi bitmiş halini göstereyim. Nasıl, beğendiniz inşallah. Böyle farklı bir renk çalışması yapmak istedim sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka oya modelinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın hanımlar. Sağlıcakla kalın.